Yeni bir günden merhaba. Bugün yine öğretmenlik işine gidiyorum ama bugün birazcık daha geç bir saatteydi öğretmenlik işim. Öğleye doğru. Daha doğrusu ilkokullar şu an öğle arasına girmişler. Ben 4. derse gireceğim. O yüzden 12 gibi başlıyormuş. Tam böyle acele ediyordum geç kalacağım diye. Sonra sınıf öğretmeninden mesaj geldi. 12'ye 10 geçe başlıyor diye. O yüzden şu an birazcık rahatladım. Yavaş yavaş gidiyorum. Bugün yine 2 tane dersim var çocuklarla. Sonrasında bir tane kafeye gidip kod yazmam gerekiyor. Daha doğrusu yazdığımız kodları düzenlemem gerekiyor hoca için. Birazcık uğraştırıcı bir iş. Birkaç günümü alacak muhtemelen. Onu yaptıktan sonra ama inşallah özgür kalacağım bayağı bir ve kendi istediğim şeyleri yapabileceğim çalışma açısından. O yüzden bir an önce bitirmek istiyorum onu da. Sonrasında en azından biraz rahat edip kendime göre program yapabileyim diyerekten. Güzel bir gün yine. Yağmura yine yakalanmadım çok şükür. Bugün yine belli bir saatten sonra yağmur yağacakmış sanırım. Bir de az önce telefonuma uyarı geldi devletten. Bugünden itibaren aşırı sıcaklar başlıyor. Mümkün mertebe evinizden çıkmayın diye. Ama mümkün değil yani. Çünkü bu hafta boyunca neredeyse her gün dersim var. Haftaya her gün yine ders veriyorum. O yüzden birazcık yoğun bir süreç olacak. Ama ben mutluyum. Ben seviyorum böyle çocuklarla bir arada olmayı. Şu anda da Gangnam'ın bir sonraki durağına geldim. Bir aktarma yapacağım. Sonra okula yürüyeceğim 5-10 dakika. Öyle böyle bir gün oluyor. Güzel bir gün.
Evet, burada metroya binmiş beni görüyorsunuz. <laughs> Genellikle metro çok gürültülü oluyor bence. O yüzden hep kulaklıkla oluyorum metroya bindiğimde. Kore'nin güzel yanlarından bir tanesi hangi kapıdan inerseniz aktarmanın en kolay olacağını veya hangi çıkışa yakın olduğunu gösterebiliyor telefonunuzdaki harita uygulamaları. O yüzden ben de genelde onlara bakarak hangi kapıdan inip bineceğime bakıyorum önceden. Ufak bir outfit check. <laughs> Söyleyemedim. Burası da indiğim Gangnam'daki bir durak. Yani Gangnam'ın yakınındaki bir durak. Hava çok güneşli ve çok nemli. Okula geçerken de böyle çok tatlı bir kafe gördüm. Size de göstermek istedim ve artık derse geçiyorum.
Yine yarım saat erken geldiğim için <laughs> okula girmemeye karar verdim. Marketten bir su alacağım. 5-10 dakika markette oturup sonra okula geçeceğim sanırım. Zaten orada da dinlenme, yani toplantı alanı gibi bir yer varmış. Oraya geçebileceğimizi söyledi. Okuldaki güvenlik, ay, okuldaki görevli hoca. Şimdi market gördüm. 7-Eleven, oraya gidiyorum.
Sıcak bayağı. Okula geldim. Arka kapıdan girmem gerekiyormuş. Ben şu an ön kapıya gelmişim. O yüzden şu an arka kapıya doğru yürüyorum. Sürekli utandığım için alttan çekiyorum. Alttan çekince de gıdığım çıkıyor. Benim için adalet. Burası mı acaba? Bir dakika. Yo, burası Spor Center diyor. Sanırım birazcık daha yürüyüp dönmem gerekiyor ileriden. Şu an beziyle duran bir çocuk var. Ay, yanlış yeri gösteriyor. Okul bayağı serinmiş bu arada. İkinci kata çıkıyorum.
Dersteyken çekemedim tabii. Çok acıktığım için dersten sonra yemek yemeye geldim. Burası Poke All Day diye bir zincir restoran. Poke sanırım Türkiye'de o kadar ünlü bir yemek değil. Hawaiian Poke diye geçiyor. Bowl diyenler de var. Altta genellikle pilav tarzı bir şey oluyor. Üstünde de malzemeleri seçebiliyorsunuz. Ben somonlu olandan almıştım. İşte mısır, bazı sebzeler. Güzel karışık böyle bir içeriği var. Üzerine de mayonez ve sriracha sosunun karışımından hazırlıyorlar sanırım. Yani bu menü için önerilen sos bu oluyor genelde. Ben de onu seçtim ve gerçekten çok yakışıyor. Bu şekilde sağlıklı, besleyici, güzel bir yemek. Bugünkü menümüz bu oldu. <laughs> Afiyet olsun.
Yemeğimi yedim, bayağı bir doydum. Şimdi bu yakınlarda ünlü bir kitap kafesi varmış diye duydum. Çekina'nın kitap kafesi diye geçiyor. Oraya gitmeyi planlıyorum. Birazcık kitapları gezeceğim. Çünkü hemen böyle dersin başına oturmak istediğim bir şey de değilim yani psikolojide değilim. O yüzden orayı biraz gezeyim, sonrasında gerçekten gidip ders çalışacağım bu sefer. Söz. <laughs> Buraya bayıldım. Çok güzel bir yer. Şu an lavaboya girdim. Lavabosu bile bu kadar güzel olabilir mi? Şuna bakın. Çok hoş. Kitapları gezeyim birazcık daha. Ama içeri çok kocaman bir böcek girdi. İki böcek arka arkaya yapışmış. Görmeden inanmazsınız bence.
Öğretmenlik 3. gün. Bugün 6'da kalkmam gerekti. Çünkü ders 8.30 gibi başlıyor. Şimdi saat 7.30. Geç kalmadan ulaşırız umarım. Hava biraz serin ama çok şükür yağmurlu değil. Dün fena yağmura yakalandım. O yüzden videoyu bitiremedim bile. Şimdi otobüs durağına gidelim. Şimdi okulun yakınına geldim. Ama çok olaylı bir yolculuk oldu. İlk bindiğim otobüste kavga çıkmış. Yani ben bindiğimde zaten birbirlerine küfür falan ediyorlardı. Şöyle ki şu Kore'de gerçekten sürekli gerçekleşen bir olay. Toplu taşımalarda sıra bekliyor insanlar binmek için. Ama yaşlılar işte o sırayı göz ardı edip direkt otobüs veya işte şey gelir gelmez, metro gelir gelmez hemen önden binmeye çalışıyorlar. Burası da çok böyle kural, ne diyeyim, baskın bir toplum olduğu için doğal olarak insanlar da buna birazcık tepki gösteriyorlar. Sonra işte benim bindiğim otobüste de bir amca bu şekilde önceden binmeye çalışmış. Sonrasında bir tane kız da işte buna tepki gösterince birbirlerine böyle hakaret edip küfür etmeye falan başladılar. Böyle bayağı bir kızıştı sonra ortalık. Şoför amca kıza kızdı birazcık. İşte senin büyüğün var karşına, biraz saygılı ol falan diye. Sonra kız bağırdı. Adam kalkıp onun videosunu çekmeye çalıştı. Ben senin yüzünü kaydedeceğim de işte bir şey yapacağım. Sonra arkadan bir tane amca <laughs> bağırmaya başladı. Susun artık, işte burada bir tek siz yoksunuz, bizi de düşünün. Biraz saygınız olsun falan. Ve inene kadar susmadılar, devam ettiler. Sonra hatta benimle aynı metroya bindi ikisi de. Ve metroda da hala sesleri gelmeye devam ediyordu. Öyle yani, burada da toplu taşımalar bildiğiniz gibi. Çok aşırı nemli, nefes nefese kaldım yürürken. Ve harita beni yine korkuttu geç kalacakmışım gibi ama geç kalmadım. Şu an 20 dakika var daha dersin başlamasına. Sınıf hocasına mesaj attım geliyorum diye. O da 3. kata gel, ben seni götürürüm sınıfına dedi. Öyle şimdi oraya doğru gidiyorum bakalım.
Ders bitti. Gidiyorum artık. Canım kaç gündür spontane pizzası çekiyordu. Gangnam'a gelmişken de buraya geleyim ve bir pizza yiyeyim güzelce dedim. O yüzden şu an Spontane pizzacısının önündeyim. Şurada gördüğünüz kırmızı yer. Çok heyecanlıyım, çok açım. Hadi yiyelim. Yeni tatlar gelmiş. Ama ben aynısından yiyeceğim. Market alışverişi yaptım bugün. Kendime Kore yemeği yapacağım. Sundubu jjigae. Tofudan yapılan böyle bir yahni gibi bir şey. Malzemelerini aldım. Şuradan soğan <laughs> fırtladı. Eve gidiyorum. Burası benim minik mutfağım. Küçük tencerem ve malzemelerin birazını çıkardım. Birazcık doğrayıp hazırlayacağım. Sonra pişirmeye başlayacağım. Sundubu jjigae'mizi pişirdim. İçerisinde kabak var, enoki mantarı var, tofu var. Ondan sonra yeşil soğan var ve sosu su. Böyle. Büyük ihtimalle çok acı yaptım yanlışlıkla. Tariftekinin aslında yarısı kadar acı koydum ama yine de bence acı oldu gibi kokusundan, yani öyle anlıyorum. Bakalım, ilk denemem. Umarım güzel olmuştur. Evet, yemeğim hazır. Böyle gözüküyor. Acı kokuyor oldukça. Yanında pilavım, yosunum ve ananaslı maden suyu var. Şimdi dizi izleyerek bunu yiyeceğim. Umarım çok acı yapmamışımdır. Güzel olmuş.
아니, 뭘 이런 데서 보자.
Bugünkü kahvaltım böyle granolalı, muzlu, yoğurtlu bir kase şey yaptım kahvaltılık. Burada elma çayım var. Bir de fırında görünce çok canım istedi. Böyle bir ekmek aldım ama hepsini bitirebilir miyim bilmiyorum. Afiyet olsun.
Sonunda hocam için yapmam gereken kod işlerini bitirdim. Yükledim. Az önce de kendisine uzun uzun anlattım. Hocam sizin için şunu yaptım. Yani aslında sadece onun için değil, birlikte yazdığımız bir makale için ama direkt bu kodları düzenleme işlerini falan benim yapmamı istemişti. Neyse işte şunu yaptım, bunu yaptım falan diye hocaya mesaj attım. Hoca da eline sağlık, teşekkürler yazmış ve bu sayfayı da umarım burada kapatıyorum artık ve artık birazcık daha özgür olabileceğim kendi yapmak istediğim işler konusunda. Artık birazcık daha girmem gereken 2 tane sınav var. Önümüzdeki ay bir tanesi. Bir tanesinin tarihini daha seçmedim. Büyük ihtimalle 2-3 hafta sonra gireceğim ona da. Bu iki sınava artık yoğun bir şekilde hazırlanmak istiyorum. Umarım. Bakalım artık. Bu iş bittiği için biraz daha kendimi artık enerjik hissediyorum ve bugün kuru fasulye pişireceğim. İlk defa. Böyle deyince çok böyle şey gibi oldum ama yani evime çıkalı çok zaman olmadı zaten. O yüzden çok bir yemek yapmışlığım yok. Basit böyle çorba, ondan sonra sebze yemekleri falan yapmıştım ama bakliyat daha hiç almamıştım yani. Burada çok da yaygın değil yani direkt böyle bakliyat yemeği yok benim bildiğim kadarıyla. O yüzden bugün kuru fasulye yapmayı düşünüyorum ama sipariş ettiğim birkaç tane malzeme hala gelmedi. Soğan falan evde yoktu, onları sipariş ettim. Dışarı çıkıp almaya üşendiğimden. Onlar da bugün akşam 8'den önce gelecekmiş. Şu an onları bekliyorum. Onlar gelirse bir yemek yapacağım kendime ama biraz da böyle dışarı çıkıp biraz yürüyesim de var. Çünkü hava bugün güzel ve yağmur da yağmıyor ve yarından itibaren 5 gün boyunca öğretmenlik için de çalışıyorum. Yani öğleden önceleri diyeyim. O yüzden de çıkınca da çok yorgun oluyorum genelde. Bir de Türkiye'den geldikten sonra böyle jet lag'den dolayı sanırım uyku düzenim falan o kadar değişti ki. Akşam 9'da falan yatıyorum. Sabah 5.30-6'da falan uyanıyorum yani. Bir yandan da iyi oldu. Sağlıklı bir uyku rutini bence. Konuşamadım. Bu şekilde. Bakalım. Gelişmelerle tekrar sizler birlikte olacağım.
Fasulyeyi yaptım.
Yine bir öğretmenlik gününden merhaba. Bu sefer Gangnam'ın gerçekten en uç noktasına geldim sanırım. Buraya daha önce hiç gelmemiştim. Ortaokul yine. Ortaokullar bir tık daha zorlayıcı oluyor. Bir de blok ders bu sefer vereceğim ders. <sighs> Yine de güzel bir gün. Hava güzel. Mutluyum. Hep böyle salak tepkiler veriyorum. Evet, dersim bitti. Güzeldi. Ortaokullar akıllılardı. Güzel bir şekilde ders dinlediler. Nazar boncuğu çizdirdim hatta. Belki şuraya fotoğraflarını koyarım. Ondan sonra yemeğimi yedim. Şimdi Hongdae taraflarına geldim. Daha doğrusu Hongdae'nin Yeonnam-dong diye geçen birazcık daha sakin ve güzel kafelerinde olan bir yer. Birkaç hafta sonra sınava girmem gerektiği için ve tüm aksesuarların çıkartılması gerektiği için benim de kendim çıkartamadığım bir piercingim vardı kulağımda. Az önce yeni bir piercing alıp onunla değiştirdim. Arkası daha kolay açılan bir şeyle. Size de göstereyim, hatta şu üsttekini aldım. Ondan sonra şimdi ise bir tane kafeye gidiyorum Yeonnam-dong'da. Birazcık tatlı bir şey yiyip kahve içip bir yandan da sınava çalışacağım. Tabletimi yanıma aldım. Kulaklığım da yanımda, sessiz bir şekilde çalışırım diye düşündüğüm için. Burası da ortamı falan o kadar güzel bir yer ki. Ama nem çıldırmış bir seviyede yani. Nefes almakta zorlanıyorum. Gerçekten inanılmaz bir nem var. Yağmur da yağmadığı için sanırım daha da nemli hava. Öyle. Yürümekte zorlanıyorum o şekilde. Bu mahalleyi ben çok seviyorum. Çok aşırı böyle insan içini rahatlatan güzel bir hissiyatı var. Birazcık arabalardan dolayı gürültülü ama yine de yani Hongdae'nin geri kalan kısmına göre o kadar sakin, o kadar nezih ve güzel bir mahalle ki ileride çok zengin olursam buradan bir ev almak hayalim. <laughs> Bunun için bayağı zengin olmam gerekiyor sanırım. Böyle bir mahalle. Her tarafta böyle küçük dükkanlar, kafeler falan var. Ve burası benim çok sevdiğim kafelerden bir tanesi ve bayağı da boş gözüküyor. Şelale eklemişler. Böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Dünyada en sevdiğim şeylerden biri böyle çok da bilmediğim şehirlere gidip bilmediğim, böyle nereye çıkacağından emin olmadığım yollara girmek, ara sokakları gezmek. Bunu çok seviyorum. Artık Seul'de 2,5 yıldır yaşadığım için yani aşağı yukarı çoğu bölgesini biliyorum. Ama yine de belli başlı sevdiğim bölgeler var. Bunlardan bir tanesi şu an bulunduğum Yeonnam bölgesi. Hala burada gezmediğim o kadar fazla sokak, o kadar fazla böyle ara yol var ki. Buraya gelip hala bir yerleri keşfetmek böyle kendimi daha bir canlı ve hayatı daha böyle bir yaşamaya değer kılıyor gibi hissediyorum. <gasps> Ağustos böceklerinin çılgın sesi gerçekten. Bu kadar gürültülü Ağustos böceği duydunuz mu? Ve garip bir şekilde 2-3 adım sonra birden bu kadar şey olmaları. Gürültülü. Wow. Öyle. Şimdi yürüme yolunun neredeyse sonuna geldim. Buradan hızımı alamayıp Yeonidong bölgesine geçmeyi düşünüyorum. Bu da buraya yakın bir yer orası da. Orada da çok güzel sokaklar ve kafeler var. Ya artık başka bir kafeye daha girmem ama sadece bugün yürüyüş yapmak istiyorum birazcık daha. Yaklaşık 2-2,5 saat kadar ders çalıştım. Ondan sonra annem aradı. Onunla görüntülü konuştum. Artık birazcık yürüyüş yapıp biraz rahatlamak istiyorum. Belki biraz da müzik dinlerim yürürken. Canım sıkıldığı için kabin fotoğrafı çekinmeye gelmiştim. Size de göstereyim. Mükemmel çekim. Yağmur derken öyle böyle bir yağmurdan bahsetmiyordum. İşte şu an muson yağmurunu görüyorsunuz. Şimdiden ıslandım ya. Daha çıkalı 3 dakika falan oldu. Bir ders daha bitti. Ah, <laughs> şemsiye. Ay, bu okulu ben çok seviyorum ya. Gerçekten Seul'de en sevdiğim okullardan bir tanesi. Hocaları çok tatlı, öğrencileri çok tatlı. Çok güzel bir ders oldu ve şu an bitti. Çıkıyorum artık. Ama boynumdakini iade etmem gerekiyor. Şimdi gidelim. 안녕하세요. 네, 감사합니다. 네, 감사합니다. Yine şimdiden ıslandım. Bugün yine 3. sınıflardı. Minikler. Ama bir sürü soru sordular ve var ya, sordukları sorular falan o kadar zekice ki bazen çok şaşırıyorum bu çocukların zekasına. Bir tanesi şey falan diye sordu. Türkiye'de tarihi olarak hiç kast sistemi kullanıldı mı? 3. sınıf çocuğun sorduğu soruya bak. Zekiler. Ama ben şu an inanılmaz ıslandım. Belli oluyor mu bilmiyorum ama bir an önce gitmem lazım. O yüzden videoyu kapatıyorum.